Sıra sizde bir nokta on birinci soru. altı gram S O üç gazının içerdiği sayıda atom bulunduran C iki H dört gazının normal koşullardaki hacmi nedir? Öncelikle bir mol S O üçün seksen gram olduğunu buradan bulabiliriz. Nasıl buluruz? S'nin mol kütlesi otuz iki, üç mol oksijenin mol kütlesi üç kere on altıdan kırk sekiz, otuz iki artı kırk sekiz eşittir seksen. Peki altı gram bileşik kaç mol yapar? altı bölü seksen mol yapar. O da üç bölü kırk mol yapacaktır. Peki içerdiği atom ne kadar S O üçün? üç bölü kırk mol S O üç bileşiğinde ne kadar atom var? Alttaki sayıların toplamı bir, üç daha dört. dört kere üç bölü kırk, on iki bölü kırk. O zaman toplam on iki bölü kırk mol atom var. Bu da dört ile sadeleştirirsek sıfır virgül üç mole karşılık geliyor. Toplam sıfır virgül üç mol atom içermekte bizim bileşiğimiz. Şimdi bizim C iki H dört diye bir bileşiğimiz de var. Onun kaç mol olduğunu bilmiyoruz. X mol olduğunu varsayalım bu bileşiğin. Yalnız bu bileşiğin de bir önceki bileşik kadar atom içerdiğini biliyoruz. X cinsinden bu atomun, bu bileşiğin toplam kaç mol atom içerdiğini bulalım. Alttaki sayıların toplamı altı. Toplam altı X mol atom var. Bu da sıfır virgül üçe karşılık geliyor. O zaman X eşittir sıfır virgül üç bölü altı, yani sıfır virgül sıfır beş mol çıkacaktır. Bizim bileşiğimiz sıfır virgül sıfır beş mollük bir bileşik. Bir bileşiğin sıfır virgül sıfır beş molünün kaç litre olduğunu bulmak için o molle yirmi iki virgül dördü çarparız. Buradan da bir virgül on iki litre hacim bulunur. İkinci soruya geçelim. sıfır virgül dört mol azot gazının içerdiği sayıda atom bulunduran C H dört kaç gram karbon içerir? Bir kere sıfır virgül dört mol N ikide sıfır virgül dört çarpı ikiden sıfır virgül sekiz mol atom var toplamda. Bizim X mol C H dörde sahip olduğumuz düşünülürse içerisinde beş X mol atom vardır toplamda. İçerdiğimiz beş X'in daha önceki azotun içerdiği toplam atom sayısıyla eşit olduğunu biliyoruz. O zaman X eşittir sıfır virgül sekiz bölü beşten sıfır virgül on altı buluruz. Bileşik sıfır virgül on altı mol. sıfır virgül on altı mol C H dört bileşiğinde sıfır virgül on altı mol karbon vardır. sıfır virgül on altı mol karbon kaç gram yapar? Molü on iki ile, yani karbonun mol kütlesiyle çarparız. Buradan on kere on altı, on altı, yüz altmış, yirmi, yirmi dört daha yüz seksen dört, bir virgül seksen dört gibi bir değer buluruz.
üçe geçelim. üç sıfır bir hemen buradaki taneyi mole çevirelim. Bu tane artık biliyoruz ki yarım mol. Peki yarım mol ne? Yarım mol molekül mü yoksa yarım mol atom mu? Yarım mol atom içeren diyor. Bu bileşiğin bir molü, bir mol S O üç, toplam dört mol atom içerir. bir ise üçü O olmak üzere. Ama bizimkisi yarım mol atom içeriyormuş. O zaman bileşiğimiz kaç mol? dördün dörtte biri bir, yarımın dörtte biri sıfır yüz yirmi beş. O zaman X, yani bizim bileşiğin molü sıfır yüz yirmi beş mol. E, bu moleküldeki oksijen atomlarının mol sayısına eşit mol sayıda hidrojen içeren H iki. Şimdi S O üçün oksijenlerinin molünü bulmamız lazım. sıfır virgül yüz yirmi beş mol S O üçte sıfır yüz yirmi beş çarpı üçten sıfır virgül üç yüz yetmiş beş mol oksijen atomu olduğunu buluruz. Şimdi bizim diğer bileşiğimizin kaç mol olduğunu bilmediğimiz için X mol olduğunu varsayalım ve H iki S diyelim. Bu bileşikteki hidrojenlerle önceki bileşikteki oksijenler eşit olmalılar. Bu bileşikte iki X mol hidrojen var. iki X'i de sıfır virgül üç yüz yetmiş beş mol oksijene eşitleyeceğiz. Buradan X eşittir sıfır virgül üç yüz yetmiş beş bölü iki çıkacak. Bu bizim bileşiğimizin molü. Bu bileşiğin normal koşullardaki hacmini bulmak için buradaki mol değeriyle yirmi iki virgül dördü çarpmak gerekir. Şunları atsak on bir virgül iki kalır. sıfır virgül üç yüz yetmiş beş ile on bir virgül ikiyi çarpmak ne demektir? dört, üç bölü dört ile on bir virgül ikiyi çarpmak demektir. Şunları sadeleştirsek on bir virgül iki, beş virgül altı, iki virgül sekiz, üç kere iki virgül sekiz, sekiz virgül dört litre hacim kaplar. Dördüncü soru. Normal koşullarda beş virgül altı litre hacim kaplayan karbondioksit gaz moleküllerindeki karbon atomlarının kütlesi kadar karbon içeren, yani karbonlar eşitler, kütleleri eşitse molleri de eşit demektir. Bir kere bizim beş virgül altı bölü yirmi iki virgül dörtten sıfır virgül yirmi beş mol karbondioksit bileşiğimiz var. Buradaki karbon da sıfır virgül yirmi beş moldür. C H dörtte de sıfır virgül yirmi beş mol karbon olması isteniyor. Zaten bir mol C H dörtte bir mol karbon vardır. O zaman bu bileşik de sıfır virgül yirmi beş mol olmalı. İçerdiği karbonun sıfır virgül yirmi beş mol olması için sıfır virgül yirmi beş mol C H dörde sahibiz. sıfır virgül yirmi beş mol karbondioksite sahip olduğumuz gibi. E, bu C H dörtteki atomlar, hidrojen atomları kaç moldür? sıfır virgül yirmi beş çarpı dört eşittir bir mol hidrojene sahibiz bu bileşikte.
Beşinci soru. N iki O ve C O iki moleküllerinde eşit kütlede oksijen atomu bulunmaktadır. Eşit kütlede oksijen varsa molleri de eşit olmalıdır. Birinci bileşiğin X mol olduğunu varsayalım. X mol N iki O. İkinci bileşinde Y mol olduğunu varsayalım. Y mol C O iki. Buradaki oksijen molü X mol, buradaki oksijen molü iki Y moldür ve bunlar birbirine eşittir. O zaman X'e Y'ye K dersek X'e iki K dememiz gerekir. Yani iki K mol bu bileşikten, K mol de bu bileşikten var. N iki O molekülündeki azot atomlarının kütlesi bir virgül dört olduğuna göre demiş. Şimdi N iki O molekülünde iki K mol molekül var. iki K çarpı ikiden dört K mol azota sahibiz. Azotun da bir virgül dört gram olduğu söylenmiş. bir virgül dördü azotun mol kütlesi olan on dörde bölersek sıfır virgül bir mol azota sahip olduğumuzu buluruz. O zaman dört K dediğimiz şey azotun toplam molüdür. Bu da sıfır virgül birdir. Buradan K eşittir sıfır virgül bir bölü dört yani sıfır virgül sıfır yirmi beş çıkacaktır. Bize sorulan karbondioksitteki karbonların kütlesi. Karbondioksit molekülü bileşiği K mol, yani sıfır virgül sıfır yirmi beş mollük bir karbondioksite sahibiz. Buradaki karbon da sıfır virgül sıfır yirmi beş yapar. Bu da bir bölü kırk demektir. sıfır virgül sıfır yirmi beş. Bunu on iki ile çarparsak sıfır virgül üç gram karbona sahip olduğumuzu buluruz. Altıncı soruda bir virgül iki gram C iki H dört molekülü var. Bu molekülün bir molü iki mol karbon içermekte, dört mol hidrojen içermekte, iki mol karbon iki kere on ikiden yirmi dört gram, dört mol hidrojen dört gram, molekül kütlemiz yirmi sekiz. bir mol molekül yirmi sekiz gram. Ama bizim bir virgül iki gram bileşiğimiz var. bir virgül ikiyi yirmi sekize böleceğiz. Evet, buradaki atom sayısı kadar atom içeren. Şimdi C iki H dörtte C iki H dörtte bir virgül iki bölü yirmi sekiz alttaki sayıların toplamı olan altı ile çarpacağız. Bu kadar mol atom var. Yani yedi virgül iki bölü yirmi sekiz mol atom var. Bunları da dört ile sadeleştirsek ne yapar? bir virgül iki bölü yedi mol atom yapar. Toplam bu kadar mol atom var. N H üçte de bu kadar atom varmış. İşte N H üçün X mol olduğunu varsayalım. X mol N H üç toplamda bir, üç daha dört, dört X mol atom içermekte. dört X. Bu dört x'in daha önce bulduğumuz bir virgül iki bölü yediye eşit olduğunu biliyoruz. Buradan x eşittir dört ile bir virgül ikiye atarsak sıfır virgül üç bölü yedi mol çıkar. Bileşiği bulduk.
sıfır virgül üç bölü yedi mol N H üç bileşiği sıfır virgül üç bölü yedi mol azot içerir. Bu kadar azot da azotun mol kütlesi olan on dörde çarp, on dört ile çarpılırsa sıfır virgül altı gram azot içerdiği bulunur. yediye geçelim. Su ve C H dört moleküllerinde hidrojen atomları mol sayısı eşittir. H iki O ve C H dört. Hidrojen atomlarının mol sayılarının eşit olması için burada iki x mol hidrojen su varsa burada da x mol C H dört olmalı. Neden? iki x çarpı iki dört x, x çarpı dört dört x. dört x de eşitledik hidrojenleri. Su molekülünde sıfır virgül sekiz mol oksijen atomu olduğuna göre demek ki bileşin kendisi sıfır virgül sekiz. Yani bizim iki x dediğimiz şey aslında sıfır virgül sekiz. Yani x de sıfır virgül dört. Şuraya da sıfır virgül dört yazalım. X'ler kafamızı karıştırmasın artık. Onlardan kurtulalım. Nasıl olsa bileşiğin sıfır virgül sekiz mol olduğunu, sıfır virgül dört mol olduğunu biliyoruz. C H dört molekülünde kaç gram karbon bulunur? sıfır virgül dört mol karbon var. sıfır virgül dört mol karbon, karbonun mol kütlesi olan on iki ile çarpılırsa dört virgül sekiz gram karbon içermektedir. sekizinci soru. Eşit sayıda atom içeren S O üç ve C iki H altı moleküllerindeki oksijen atomları kütlesinin hidrojen atomları kütlesine oranı kaçtır? S O üç ve C iki H altı H dört. Birisi dört atomlu, birisi altı atomlu. dört ve altının en küçük ortak katı on iki. O zaman burayı üç x gibi, burayı da iki x gibi mol olarak kabul edebiliriz. üç x mol S O üç bileşiğindeki oksijen dokuz x olacaktır. dokuz x mol. Burası da hidrojen olarak soruluyor. iki x mol bileşikte sekiz x mol olacaktır. X filan demeyelim artık. dokuz mol, sekiz mol gibi kabul edelim. dokuz mol oksijen, sekiz mol hidrojen var elimizde. dokuz mol oksijenin kütlesi dokuz çarpı on altıdan yüz kırk dört edecektir. sekiz mol hidrojen de sekiz edecektir. Oksijen kütlesinin hidrojen kütlesine oranı soruluyor bize. bir, on sekiz yapacaktır.